Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizlerle beraber bana çok soru sordunuz, yarım kaldık falan diye. Hayır değil, sadece biraz toplanmayı bekledik. Birden fazla projeyi aynı anda çalışıyoruz biliyorsunuz sizlerle beraber. Hangi projeyi takip ediyorsanız eğer onun oynatma listesini açıklama kısmına bırakıyorum. Ve sizler hangi projedeyseniz o projenin devam videolarını seyrediyorsunuz. Şimdi bana sorulan diğer sorulardan bir tanesi de şu. Ben atkı yapmak istiyorum, kaş kolu yapmak istiyorum, nasıl çalışabilirim diye. Size şu ana kadar çalıştırdığım bu model video dahil olmak üzere ki alanda şurayı bitireceğiz birazdan. Burayı 9. videoya kadar çalışırsanız eğer ve örgünün boyunu muhakkak uzatırsanız kaş kolunuz ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu çalışmayı yaparken ne yaptık? Bedenin ön kazağın modelini tamamladık. Şimdi kola doğru bir açılım gerçekleştireceğiz. Daha sonra kolu arka beden ve diğer kolu ön bedenin yarısını tamamlayacağız. Ama burası bizim bedenin model kısmı. Dediğim gibi bere ya da kaşkol çalışacak olan arkadaşlar bu video dahil olmak üzere birinci videodan itibaren seyretmeye başlayacaklar. Ve mümkünse dediğim gibi biz 7 model üstünden, yani 6 tam 2 tane de yarım, toplamda 7 model üstünden çalıştık. Şunları model olarak sayıyorum. 1, 2, 3 falan diye toplamda 6 buçuklarla beraber 7. Bunu arttırmanız gerekiyor arkadaşlar ki kaş kolunuz olsun. Ha, boyunluk yapacaksınız falan hiç sorun değil. Boyunluk olarak ölçü uygun düşebilir. Ama kaşkol ya da atkı olarak çalışacaksanız daha uzun olur. Onun dışında sorulardan bir tanesi neden iki ip kullanıyorum? Arkadaşlar ben değişik örgüleri seviyorum biliyorsunuz ve yurt dışındaki örgüleri takip etmeyi sevdiğim için projelerimde genellikle yurt dışı kaynaklı oluyor. Genellikle de Türkçe anlatım olmayanları tercih ediyorum. Elimde çok güzel bir ipim vardı. Şu renk geçişleri olan kendinden. Ebruli ipleri de sevdiğimi bilirsiniz. Özellikle angoralar için. Çok kendini göstermedi. Kabul. Beklediğimden daha düşük bir potansiyel verdi bana ama gene de çıplak gözle bakıldığında dalgalanması gözükmekte. Bir tane normal bebe ipi kullandım. Bir tane de angora ipi kullandım. Sizler dilerseniz sadece koton iplerle çalışabilirsiniz. Sadece bebe ipiyle çalışabilirsiniz. Ya da daha kalın bir ip tercih edebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Bunlar nerede fark yaratıyor bize? Tığ numarasında değil. Tığ numarası aynı kalıyor. Şuradaki santim hesabımız var ya bizim. Örgünün boyu ve enindeki santim hesabı. İşte orada küçük farklar sağlıyor.
Ne yapacaksınız? Bir miktar öreceksiniz. Santim hesabını alacaksınız. Sizin için yeterliyse devam edeceksiniz. Yoksa biraz daha kalınlaştırabilirsiniz. Ha diyebilirsiniz ki şu anda da bakın ip çok kalın değil. Daha kalın olduğu zaman santim hesabı daha genişleyecek. Onu hesaba katın. İlmek sayısına göre de boyu daha çok uzayacak. Burada en önemli faktör zaten tığ. Tığ.